Adamın biri bir gün bahçesinde otururken hayvan bokundan top yapan bir böcek görmüş. Böcek pisliği ayaklarıyla yuvarlayarak giderken içinden şöyle geçirmiş: "Ey Allah'ım, her şeyi çok güzel, çok hoş yaratmışsın da şu böceği sırf pislikle uğraşsın diye mi yarattın?" Aradan birkaç ay geçmiş, adam umarsız bir hastalığa yakalanmış, derdine kimseler çare bulamamış. En sonunda bilge bir doktor bak demiş. Bazen bahçelerde gezen bir böcek olur, ayaklarıyla pişti yuvarlar, işte o yuvarladığı pisliklerden 40 gün boyunca aralıksız yiyeceksin demiş. Adam 40 gün boyunca o pislikleri yemiş ve iyileşmiş. Aradan yıllar geçmiş. Aynı adam gemiye binmiş ve denizin ortasında çok büyük fırtınaya yakalanmışlar. Herkes bağırıp çağırıp ağlaşırken bu adam bacak bacak üstüne atıp sakince çayını yudumluyormuş. Birileri dayanamamış sormuş: "Biz yana yakıla dua edip bağırıp çağırıyoruz. Sendeki bu rahatlık ne be?" Adam şöyle cevap vermiş: "Kurban olduğumun bir kere işine karıştım. Bana 40 gün bok yedirdi, ister yüzdürür,